Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorum, yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Evet, hemen sizlere şöyle iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. beş rengim var. beşinin markaları da Altın Başak elli numara, yazmamın markası Reyyan. Hemen açıp sizlere göstereyim. Evet, yazmamın desenleri bu şekilde arkadaşlar. Çok severek, beğenerek almış olduğum bir yemenim. Bazı arkadaşlarım yemeni diyorlar. Hemen şöyle markasını göstereyim. Markası da Reyyan İpek. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Evet, ben modelimin arasında şöyle boş zürafalar yaptım. Toplamda yirmi beş tane boş zürafa olacak. yirmi tanesini önceden yaptım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza batarak başlayalım. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş. Sizler ilk yazmanıza başladığınız zaman beş tane zürafa ile başlayın. Ben şu an yazmamın son bir gülünü yapıyorum. Toplamda yirmi beş tane zürafa arasında bırakıyoruz. yirmi altıncı zürafamı oluştururken burayı şöyle modelimin yuvası yapacağım. Hafif diğerlerinden büyük tutalım. Hemen zürafamın başına geri dönüyorum. Şöyle en başa. Hemen zürafamın içine batarak burada bir tane minik kirpik yapıyoruz. Biraz daha küçülteceğim. Evet, kirpiğimin tepesine çıkıyorum. Tekrar kirpiğimin içine batarak tepede minik bir kirpik daha yapıyorum. Kirpiğimin tepesine çıkıyorum. Tekrarlıyoruz. Yine içine batarak minik bir kirpik yaptım. Kirpiğimin şöyle tepesine çıkıyorum. Burada bir tane dal oluşturacağız. beş tane dal oluşturacağız. Bir tanesini beraber yapalım. üç. Hemen tekrar kirpiğimin içine batarak bir tane minik kirpik daha yapıyorum. Toplamda dört tane olacak. Kirpiğimin içine batıyorum.
Bu şekilde hemen kirpiğimin tepesine batarak son bir tane kirpik şöyle tepe yapıyoruz. Hemen birinci kirpiğime batarak aşağıya iniyorum. Sıradakine batıyorum. Sıradakine ve zürafamın içine batıyorum. Evet, birinci dalımızı bu şekilde bitiriyoruz. Toplamda beş tane dalıma tamamlayıp geleceğim. Evet, ben aynı zürafamın içine toplamda beş tane dalımı tamamladım. Şimdi tekrar birinci zürafaya batarak aşağıya iniyoruz. Yine arkadaşlar yirmi beş tane zürafa yaparak, tabi sizler daha az daha da çok bırakabilirsiniz. Ben yirmi beş tane boş zürafa bıraktım. yirmi beş tane boş zürafa bırakıp tekrar gülümüzün zürafasını oluşturuyoruz. Dallarımızın zürafasını oluşturup yine bir gül yapıyoruz. Hemen ipimi alıp gülüm için geleceğim. Bunu sonradan tamamlayacağım. Zaten bir işlem yok. Sadece yirmi beş tane boş zürafa yapıyoruz. Evet, şöyle mavi ipimi aldım. İlk dalımızın kirpiğine ipimizi sabitliyoruz. Bu şekilde hemen buraya beş tane minik kirpik yapıyoruz. bir, hafif sola kaydıracağım. iki, üç, dört ve beş. beş tane minik kirpik yaptık. Şimdi birinci kirpiğimin başına geri dönüyorum. Şöyle en başa. Hemen buradan ilk kirpiğimize batarak zürafa yapıyoruz.
bir, sıradaki kirpiğime batıyorum. iki, sıradakine ipime düğüm atmışım. Kısaldığı için biraz zor çıkıyor. üç ve son, şöyle son zürafamıza, son kirpiğimize zürafamızı yapalım. dört. Toplamda dört tane zürafa oldu. Şimdi birincinin başına geri dönüyorum. İlk zürafama batarak yine geri geliyorum. Her sırada bir zürafamız eksiliyor. bir, iki, İpim biraz tüylenme yapmış arkadaşlar. Şöyle belli oluyor sanırım. üç. Tekrar zürafa sayımız üç oldu. üçe düştü. Hemen birincinin başına şöyle geri dönüyorum. Tekrar ilk zürafama batarak zürafa yapıyorum. Sıradakine zürafa sayım ikiye düştü. Birincinin başına geri dönüyorum. Bir zürafam kaldı. Oraya da batarak tepede son bir zürafamız oluşuyor. Sonrasında tepeye de batarak iki düğümle şöyle son zürafamıza da batarak bademimizi bitirmiş olduk. Şimdi buradan ipimi keseceğim. Sonrasında aynı rengimle diğer kalan dört dalıma da dört tane badem yapıp modelimin son haliyle ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde geri kalan kısımları da tamamladım ve de geldim. Bakın gerçekten de çok güzel, çok kullanışlı, çok tatlı bir model oldu. Hemen ara kısmını da sizlere göstereyim. Ara kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Kameradan biraz e, aralıklı gözükebilir fakat fazla aralıklı değil. Çok ideal bir ara kısım, yirmi beş tane zürafa bıraktım. Dediğim gibi sizler daha az, daha da çok bırakabilirsiniz. Şöyle kalan kısımları da bu renklerimle yapıp bitirdim. Evet, hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Biliyorsunuz ki çoğu zaman ben e, yazmalarımın fiyat bilgilerini iki kenar olarak veriyorum. Çoğu zaman da dört kenar fiyatı veriyorum. Bu modelin e, ortalama dört kenar fiyatı toplam iki yüz iki yüz yirmi T L'den yapılabilir diye düşünüyorum. Masraf yaptırana ait arkadaşlar. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugün de beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.